Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Planet Zoo oynayacağız. Bakalım yol yapmayla başlayalım. Hangi yoldan başlayalım? Bir dakika. Şu nasıl olur? Dur bakayım. O değildi. Şöyle yapalım ya. Büyük yol yapacağım çünkü hani sıkışmalar olmasın diye. Uzunluğunu arttırayım şöyle. Şu uzunluk iyi. Böyle genişlik yüksek olacak. Uzunluğunu düşür. Şöyle bir alan yapacağım buraya. Birazdan göstereceğim bu alanın ne işe yarayacağını. Şimdi bu sergi hayvanları var yani. Ufak bölmelerde koyulan hayvanlar. Onları böyle ortaya koyacağım buraya. Hani et buradan gelen böyle hem buradan geçecek hem bu ortadaki hayvanlara bakacak. Ama onları nasıl yapacağız? Dur bir dakika. Tesisler, küçük hayvan sergilerinden şu var. Örnek veriyorum. Hani şöyle bunu böyle koyduğumuz zaman, ama şu yollardan beni merak ettiren konu şöyle genişlik olarak şunu şuradan aldığımız zaman şöyle. Şimdi bir sergi daha koyacağım. Neredeydi? Buradaydı. Bu sergiyi de koyduk. O yollar böyle birleşmiyor ya bazen. O yüzden biraz şüpheliydim ama 90 derece yapınca bir tık iyi oluyor gibi. Şu bak. Mesela şu olay oldu. Yani biraz yamuk oldu ama o kadardan da bir şey olmaz. Şimdi bu sergileri bilerek böyle yaptım. Çünkü burada şimdi bunlar buradan içinden geçemeyeceğine göre buraya gerek yok bence. Yani buradan gelen bakar. Bir de şuradan gelen bakar. Buradan zaten gelen bakabiliyor. Şu ortayı silelim.
Ortayı sil. Şunu da sil. Tamam. Ortayı böyle silelim. Şimdi ondan sonra iki sergi de bu tarafa koyalım bence. Hani hiç yoktan estetik dursun. Sergiye dolduracağız zaten de. Şöyle bir sergi buraya koyduk. Şunu da tam karşısına koyalım. Tamam. Bir sergi de buraya koyduk. Böyle çok iyi. Şimdi tesislerden şöyle transformatör var elektrik için. Şunu aldık mı? Şöyle çevirdik. Transformatörü böyle ortalarına koyalım. Tamam. Böyle. İyi bence. Şu ortadan bir geçiş yapalım. Tamam. Şimdi doğadan şunlar var ama palmiyeler nasılmış? Palmiyeler de güzel aslında. Ama buraları küçük çiçekler daha mantıklı olacak. Bir de şunu kapatmak istiyorum. Hani çirkin bir görüntü gözükmesin diye. Çirkin görüntü olacak orada. Çirkin bir görüntü olmaması için. Oo, güzelmiş abi, büyük ağaç. Başka bir yerde kullanırız. Bunlar sazlık, bunlar olmaz. Bu da çok büyük. Bu bir de orta boyu gösteriyor. Büyük boyu neymiş? Öyle. Küçük boy. Bunlar ağaçlar çok yüksek. Şimdi bitki yok mu ya güzel? Büyük bitkilerden şöyle. Şunu al şuradan. Tamam. Bir de şöyle yaptık mı? Tamam. İki tane de ağaç koyalım. Şunu şuraya koyalım. Bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane de buraya. Bak, böyle daha güzel. Bir bahçemsi bir hava verdi. Hani bahçeye girdiğinizde böyle görebilirsiniz gibisinden. Hani bahçe ortamı gibi. Ama ayrıyetten biraz da ağaç koymak istiyorum ben.
Biraz daha bol şeyli bir ağaç yok mu ya? Bu çok büyük. Küçük olacak ama dalları çok olacak. Bunlar da büyük. Zaten bayağı büyük de. Bak bu güzel. Şu, bu da çok. Tamam. İyi böyle. Bir tane şuna koyalım yanına. Bir tane şunun yanına koyalım. Bir tane şuraya, bir tane de iki tane de şöyle koyduk mu? Güzel bir ortam yakaladık bence burada. Tamam. Böyle iyi. Bakalım şimdi. Ya bunları hani başlangıç olarak yani bayağı harcadık buraya çünkü şimdi. Hani bu kadar gideceğini tahmin etmiyordum ben paranın. Bayağı gitti yani, yarı yarıya düştü para. Şimdi bu tesisler yapacağız daha biz bizim elemanlara. Nasıl yapacağız onu? Yollardan şimdi bu yolu genişlik olarak bir normal genişlik olarak 7 metreye ayarlayayım ben. 7 metre ideal bence. Şöyle 7 metre yaptığımız zaman hani buradan şimdi müşteriler, ziyaretçiler girebilir mesela. Ayrıyetten bizim bunlar da sadece personel yolu olduğu için şimdi personelleri de personellerin şeylerini buraya yapacağım. Bu tesislerini, personel tesisleri var. Şimdi bir tane personel odası. Şundan yapalım. Dön kardeşim sen. Şöyle bir personel odası. Hatta dur. Taşı bir. Şöyle şöyle olsun. Tamam. Personel odası, başka karantina tesisi. Fazla açılmayalım. Hayvan alacağız da hayvan alacak paramız kalmayacak herhalde. Veteriner.
Tamam. Araştırma merkezi. Araştırma merkezini böyle mi koysak? Yere mi koysak ya? Böyle koyalım. Ondan sonra ticaret merkezi diyor. Üste koyalım bunu da. Niye koyamadık? Şöyle. Ticaret merkezi. Atölye. Koymuyor. Koyar da nasıl koyulacağını bilmiyorum tam olarak onu. Bunu da şöyle koyalım. Arazi değişikliği derken. Bir daha deneyeceğim. Şöyle güzel durması için yaklaştırmak istiyorum ama yaklaşmıyor, neyse. Ticaret merkezi koyduk, araştırma koyduk, veteriner koyduk, bekçi kulübesi koyacağız. Bekçi kulübesini de bundan yapalım. Tamam. Karantina tamam. Veteriner tamam. Başka bir şey yok herhalde. Şimdi yollardan şöyle. Bir dakika. Tamam, böyle güzel. Yani böyle biraz absürt oldu ama yine de hani daha mantıklı oldu. Hem fazla bu tarafa açılmamış olduk. Yani buraya da karşısına da koyabilirdim ama yani bir farklılık olsun diye yaptım. Şimdilik böyle kalsın. İlerleyen zamanlarda değiştirebiliriz. Şimdi bunlara bir sergi hayvanı alacağız. Şimdi fiyat olarak baktığımız zaman Küçük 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 hayvanlar var. Hep bunlar da sergi olarak. Şimdi Brezilya somon pembe kuş yiyici tarantula. Ne diyor? Nakit olarak evlat edinilir. Vahşi doğaya bırakılmaz. Bunların hiçbiri de vahşi doğaya bırakılmıyormuş lan. Bu kadar tehlikeli mi bunların hepsi? Hayır, o anlamda değildir belki de. Tam oyunu net bilmediğim için. Bakalım. Yılan mı koysak? Örümcek koyalım ya. Şunlardan bir tane bayan koyalım. Zoopedia'da. Ve son pembe tarantula Doğu beyaz. Alalım bundan. Şimdi bir tane şey kadın alalım. Bir tane de erkek alalım. Şunun içine atalım. Otomatik zaten içindeki şeyi oluşturdu. Açalım burayı. Şimdi şuradan da şey alacağız. Personel almadık. Bekçi alalım bir tane. Böyle temizlikçi pardon. Yanlış çeviri, bu bekçi. Bir tane tamirci alalım. Bir tane de güvenlik. Bir tane satıcı. Bir tane veteriner. Bir tane de eğitmen. Tamam. Şimdi şunların ortamını ayarlayalım. Ne diyor? Sergi, yerleşim, sıcaklık. Şimdi serginin içindeki sıcaklığa bakacağız. Hayvan bir tane gelmiş. Diğeri nerede?
Ticaret mi? Hayvanat bahçesine gönder. O da gelsin, tamam. Şimdi sıcaklığın biraz da artması gerekiyormuş. Nemi iyiymiş ama az arttıralım. Tam dipte çünkü. Şöyle iyi. O pencere değil de şu arkadaki pencere kapanacak aynen. Şuraya da 3D yapalım ki güzel gözüksün. Arkası diğer taraflardan zaten görebiliyorlar. Sergi düzeni zenginleştirmedi. Zenginleştirme düzeyi 1 henüz araştırılmamış. Şu an 66 kişi var. Araştırmaları nereden yapıyorduk? Şunları araştırsın bu. Şunlar açılması lazım çünkü. Ben de buralara şu bağış kutularını koyacağım. Bağış kutusu. Şöyle. Kalsın orada bağış kutusu. Bir tane şuraya koyalım. Bir tane de şuraya. Bir tane de şuraya koyalım.
Bu kim? Araştırıyor. Nakit düşük. Fark ettik kanki onu da. Daha açamamış. Ne zaman açmayı planlıyor? Ne zaman açmayı planlıyor kankam? Bu araştırmayı. Ne kadar sürüyor ki bu araştırma? Az daha hızlandıralım oyunu. Belki araştırması daha hızlı biter. Daha bu en başta. Eğitim panoları falan istiyor. Ha, bir ara nakit artışı oldu lan. Devam eden gidenler 600 nakit akımı. Eksiye düşüyor gelir. Nereden geliyor? Mağaza geliri yok. Bağışlar. Bilet satışı. Bir bilet satışı. Şunu 5 yapalım. Bu 3'te kalsın. Buraya şey koyalım. Nerede onlar? Misafir olanakları. Yiyecek tezgahı koyalım bir tane. Bir tane de yanına içecek koyacağız ama koyamıyoruz şu an. Bu belki yükseltir bizim gelirimizi. Bakalım ne işe yarıyor bu, bunu bilmiyorum.
Mağaza geliri arttırıyor da yeterli olmuyor. Ayıktım mevzuyu. Ne bu? Mekanik. Hediyelik eşya. Personel tesisleri. Bunların araştırmalarını yapması lazım. İçecek dükkanları, yiyecek dükkanlarını yapalım. Şunu yapsın. Bu. Tamam. Çok iyi. Şu hayvana bir hiç yoktan biraz şey yaptık. Hiç bağış olmamış daha. Nerede? Ha, daha bir daha ikinciye geçti direkt. Güzel. Kendi otomatik. Yok, geçmemiş galiba. Geçmiş mi? Geçmiş ya. Yapıyor aynen. Direkt battık. Tesisler, ulaşım, eğitim, finans, krediler. %5, %5 diyor ama toplam faiz 3000 ile 10.000 arası, süre 3 ile 10 yıl arası diyor. Şuraya bir hayvan yapalım. Ve fazla şey değil de. Deve kuşu olabilir mi? Böyle çok hani iyi bir şey yapmıyor. Rakun yapalım. Rakun ne olabilir?
Güzel abi, iyi geliştiriyor, hızlandı. Gerçi oyunu hızlandırdık ama ikinci geliştirme daha hızlı oldu. Gerçi daha açılmamış ama. Bunlar da oha. Nasıl doğurmuşlar lan böyle. Ama iyi beraber yaşıyorlar. Neredeler lan bunlar? Hüsamettin, birinin ismini Hüsamettin koyacağız. Bakalım. Şu Arthur. Arthur'un ismini Hüsamettin. Tamam, Hüsamettin kalsın. Hüsamettin erkek miydi kız mıydı lan? Ona bakmadık. Hüsamettin koyduk ama. Nereye gitti Hüsamettin? Öldü mü? Evet arkadaşlar, Hüsamettin ha burada. Erkek, tamam iyi. Hüsamettin iyi erkek. Ben bir kredi çekeyim. 20.000. Bir dakika. Oyunu da durduralım. Şuraya bir rakun yapacağız. Bu ne oğlum, zaten bir tane rakun var lan. Nasıl oluyor bu iş? Çok saçma. Bunu yapalım ya. Bir tane erkek, bir tane kız. Tamam, engeller.
Camdan yapalım. Yok, buradan olmaz. Bir dakika, al onu. Şuraya bir yol yapalım. Bir tane. Genişliği 7 metre olacak. Tak tak. Evet, bir dahaki bölümümüzde yapalım arkadaşlar buraya. Uzamasın video. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Teşekkürler.